Antalya Büyükşehir Belediyesi çevre ve insan sağlığını korumak amacıyla Manavgat Atık Su Arıtma Tesisi'nin kapasitesini arttırıyor.
Manavgat Atık Su Arıtma Tesisi iki yüz elli bin eşdeğer nüfusa hizmet vermektedir. Manavgat Merkez, Titreyengöl, Sorgun, Kızılot ve Kızılağaç bölgelerinden gelen atık sular tesisimizde biyolojik olarak arıtılmaktadır. İş kapsamında betonarme yapı olarak yaklaşık on bir bin metreküp hacminde biyolojik reaktör, iki adet bin dört yüz metreküp hacminde çamur stabilizasyon havuzu ile bağlantılı altyapı ve mekanik ekipmanlar bulunmaktadır. İhale sonunda yetmiş beş bin metreküp bölü gün olan tesis kapasitemiz yüz bin metreküp bölü güne ulaşmış olacaktır. İşin maliyeti K D V dahil fiyat farkı ile birlikte yaklaşık üç yüz milyon T L'dir. İşin süresi üç yüz altmış gün olup Haziran iki bin yirmi altıda tamamlanması öngörülmektedir.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.